Önceden başlatmayı unuttum videoyu çünkü şu anda arkadaşımız evlendik. Roblox'ta benimle oynamak isteyen varsa yorumlarda belirteceğim. Yani isteyen oynayabilir şu anda. Ha, galiba şey çıkıyor. Yaş. Yaş mı? Ne alaka ya? Yaş ben. Senin yaşın oysa ben atarım kafadan. Benimki 14 diyeceğim. Hiç kimse yaşımı söylemem valla. <laughs> Zaten benim yaşım şu anda 7 ama şimdi belki ben öyle şey yapar. Oyun yaşım diyor yoksa gerçek hayat yaşım. Çok fena bir kırmızı. Evet, hala biz dur bakayım, hecele diyeceğim. H, C, L, hecele dedim çünkü öyle daha iyi oluyor. Ne? Bakayım. Yok ya, tam güzel. Hayır yok ya diyormuş sadece. Ben de hecele diyorum. Yalnız ayakkabıyla evde girilmiyor ama. Yani ayakkabıyı evle söyleyemiyorum ya. Evle of. Eve ayakkabıyla girilmek sıkıntı değil mi arkadaşlar? Ama ben neden böyle gidiyorum o zaman? Arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz? Bu adam galiba sarı kırmızıyı tutuyor. Ben Beşiktaş. Ama bu iki takımı tutuyor herhalde. Çünkü biri siyah, birisi beyaz. Oo, benim arkadaşım olabilir mi arkadaşlar? Bu arada ben şimdi video çekiyorum ama eğer okul arkadaşlarım izliyorsa diyeyim. Ne diyeyim? Anlayamıyorum şu anda. Ne mı? Adı neymiş? Ben değiştirmedim vallahi adını. Neydi? Arkadaşım ne?
Beşiktaş. Beşiktaş. Kafa. Ben de Beşiktaş tutuyorum. Anne. Şuradan bakacağım. Bir saniye. Arktis. Arktis mi? O ne? Arktis. Anlayamadım da. Oyun hırsı. Dediklerine bakmayın. Aslında bir şey dedim ama <laughs> anlayamadım. İyi ki de çıkmadı şimdi. Herhalde başka dedik o. Uy ya. Aa, çok güzel. Çok güzel bir şey yaptım da mikrofonu boşu boşuna aldım herhalde.
Efendim?
Ah. Allah! Yanlış bir şey yapsaydım beni evden atacaktı. Allah! Amca ne yapsın bu? Evden atıyorsun. Neden evden atıyorsun acaba? Banlanman için mi? Arkadaşım bu ne biçim saçma bir şeydir. Ben de şarkı söylüyorum. Şarkı değil mi? Bu şarkı söylemek benim Allah Allah. Allah. Arkadaşlar biz çoğunuz buraya çıkmaya çok bayılıyor ama sinir oluyorlar.
Go, go, over sailing. Now I'm back with the so out. Go, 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 out there, no, no, I'm a safe, I'm a say, go, I see you, see day. And never day, go, go, so day, go, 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 make. And baby say you're flipping this way, oh, baby, go. Evet, tamam geldim. Jimbo Jimbo Galatasaray diye ben çünkü ben yap. Guys,
Arkadaşlar çok pardon. Da şu an istediğim
Oh no no. No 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 no. No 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 no. I see for Dansçı kızlar gibi bir şey arıyorum ama bulamıyorum. Arkadaşlar hepinize bay bay. Bu kadar da videomuz. Videomuzun sonuna geldik. Herkese bay bay.